Türkiye'nin en zeki şehirleri belli oldu. Birinci sırada Eskişehir yer alırken Kayseri de 25. sırada yer aldı. Biz de Kayseri Anadolu Haber olarak bugün vatandaşlara bu konu hakkında ne düşündüklerini soracağız.
Sırada ticarette mi soruyorsun yoksa mantıkta mı?
En zeki.
Ticarette birinci noktada.
Ama Kayseri en zeki sıralamasında 25. sırada yer almış.
Birinci sırada kim var mı?
Eskişehir var.
İmkanı yok. Kayseri bir. Yani imkanı yok, olamaz.
Ya neden giremedi? Çünkü öyle bir sıkıntı yaşıyoruz ki hayat sıkıntısı yaşıyoruz. İnsanlar paradan yana sıkıntılı. Affedersin yani her şey teknoloji gittikçe ilerlemiyor. Yani çok sıkıntı yaşıyoruz. Allah kimseyi de sıkıntıya sokmasın. Eskişehir bağları Kayseri'ye bakarak çok iyi yani. Merhametli. Bir insanın kalbi güzel olsun, dili değil. Ne diyor James Bond? Paradan bir adam adam olsaydı dal para müdürüne nur yağardı. Param varsa dünya sana aşık, züğürtlere yakışır tahta kaşık.
En zeki illeri açıklandı. Kayseri 25. sırada. Sence Kayseri neden ilk 5'e giremedi?
Zeki olmadığı için.
Sence neden?
Abla Kayseri'nin insanları çok <laughs> zeki olmadığı için yani.
Çünkü Kayseri'nin insanı aklı fikri kurnazlıkta çünkü abla. Mesela bir Almancı Almancı görseler hemen insana ayıplı söylemesi kilitliyorlar.
Ya bu emeklilerden ya emekliler memnun olmadı onun için ya. Emeklilerden dolayısıyla, yoksa ekonomi ne değil ya, ekonomi boş ver. Biz ekonomiyle değil, biz dış güçlere iyi olak boş ver yani. O da güzel yani.
Kayseri giremedi. Neden giremedi? Bir pahalılık var. Bir şeye, emekliye zam vermediler. Ondan dolayı.
Aslında Eskişehir sosyal bir şehir. Yani Türkiye'nin ilk sosyal şehri, gerçekten gayet güzel bir şehir. İnsanlara sosyal yaşayabiliyor. Diğer iller gibi değil ama zeka oranına gelince bilemiyorum. Çok yiyorlar da ondan. Yemeğe bol yiyenin aklı kıt olurmuş. Samimi söylüyorum bak. Tarihe bakın, büyüklere sorun. Yemeğe çok yiyen insanın zekası gerilir. Kayseri çok yemeye başladı. Bir de hamur yiyor, mantı yiyor, börek yiyor, çörek yiyor. Aa!
Çünkü Kayseri'nin zekasının çalıştığı konular farklı bence. O yüzden ilk beşe girememiş olabilir.
Mesela?
Ya sadece maddiyat üzerine çalışıyorlar. Onun dışında kültürel anlamda bir kendini geliştirme yok diye düşünüyorum Kayseri halkında. Ve biraz da yani yeni nesle uyum sağlamak adına değil de biraz daha yobaz kalıyorlar diye düşünüyorum. Bu şekilde. Evet.
Aslında durumunda girmesi lazım. Yani Türkiye genelinde herkes Kayseri zeki ve akıllı insanlar bilinir. Birçok zaten gündemimize Türkiye'nin en zengin insanlar Kayseri'den, zeki olmasa zaten zengin olmazlar. 25. dedin size ödül, ben şaşırdım. Yani beklenmeyen bir sonuç.
Kayseri'yi bilmiyorum da En birinciye gelen Yozgat'tır.
Birinci sırada Eskişehir yer aldı.
Yanlış, Yozgat.
Yozgat.
Evet.
Ama araştırmalara göre birinci sırada Eskişehir yer aldı.
Onu bilmiyorum da bak, Türkiye'nin en zeki yeri Yozgat ve Çayırlan'dır. Bunu unutmayın. Matematikte olsun, coğrafyada olsun, bilimde olsun, tarihte olsun, nerede olursa olsun. Birinciye gelen birinci fikir, zeka Yozgat Çayırlan'dır.
Sebebi eğitim düzeyi. Eğitim düzeyinden dolayı. Demek ki şimdi Eskişehir biraz daha eğitim düzeyi iyi. Yani okumak, yani eğitim, eğitim, eğitim. Ülkelerin kalkınmasında eğitim çok önemlidir yani.
Kayseri ticaret düşünceli bir şehir. Zeka olarak geri değil. Ben bir Kayserili olarak ben kendimi o şehirlerdeki insanlarla mukayese etmem. Herkesin kendisine göre bir yapısı vardır, düşüncesi vardır. Eskişehir nasıl oluyor da birinci sırada yer alıyor anlayamam. Orası genelde göçmen kökenli bir il.